Hepinize yani hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodayız. Bu videomuzun adı Basketbol Arena arkadaşlar. Biliyorum ilk defa Roblox'tan dış oyun çekiyorum. İster, isterseniz e, sizin sevdiğiniz oyunları da çekebilirim ama yorumlarda yazmanızı isterim. Neyse devam ediyorum. Hmm, karakter olarak e, bu Jack neden ben seçtim? Bir şey olsun. Buradan Ronnie seçeyim. Dur, nerede bu? Heh, tamam değil, yaptım. Şimdi oynuyorum ve girdim. Maç yap. Dur, dur. Dur. Allah, bir de ayı çıktı. Ayı. Bunlar çok şanslı olabilirdir ama ben Mike'ım çocuğum. Ne? Üç gol attım. Buna hakkın yok. Adam dondur. Teşekkürler, teşekkürler. Gol attım arkadaşlar. Bana ver, yoksa seni öldüreceğim. Aa! Aa! E, tamam. Allah. Top. Dondurur. Bana ver çocuğum, ciddiyim. Ne? Nasıl yani? Allah dur. Allah, kendimi görünmez yaptım. İşte. Ver bana çocuğum. Gol. Kendi golüne gol attı. Evet. Artık bana ver çocuğum, ben tacıyım. Tamam. Hı, hı. Hı, hı. Hı. Güner bana verdi. Tamam, ciddi değilim. Hmm.
Mike. Üzgünüm Mike. Ama bu, bu maçı benim kişim. Daha, daha ne? He? İşte işte işte, işte. Ha. Artık kabul et oyun. Tamam, birazcık dayan kendine. İşte hayır. Ya da işte değil. İşte kazandım. Neden hareket oldu arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Biraz saçma oluyor. Tamam. Hadi. Yeni bir seviye atladım. Vay, destansı arkadaşlar. Hem de yüz elmas arkadaşlar. Bu bir şanssız şanslık. Destan sandığı açıyorum. Yaptım arkadaşlar. Açtım. O bunu da atmışız. Yepe yepe yepe. Tamam. Evet arkadaşlar, menüye döndüm. Evet arkadaşlar, yüz elmasımız var. Markete gidip bir şeyler almayı düşünüyorum. Ya da düşünmüyorum. Çünkü canım hiçbir şey almak istemiyor. Oyna. Sadece oynamak istiyorum. Ne? Dur dur. Görünmezlik bitti mi arkadaşlar? Neyse, bundan sonra bakacağım. Tamam. Buna yenile. Ya da bu yapı.
Ya benden nasıl alıyor arkadaşlar, pes mi edeceğim bilmiyorum. Ya kesinlikle pes edeceğim arkadaşlar. Dur. Pes et. Çok üzgünüm arkadaşlar. Artık bir daha bu çıkarsa bunu döveceğim. Hmm, evet süper güçlü adam bakacağımı düşünmüş. Bunlar ne? Neyse arkadaşlar yani günümezlik bitmiş. Bu adam o da bitmiş. Ön değiştir kullanacağım arkadaşlar. Çok seçeneğim bu. Bunu nasıl yükseltebilirim? Neyse arkadaşlar. Bu karakter değiştirmek isteyeceğim. Bu sefer hiç bu karakterleri kullanmadım. Buradan bunu seçiyorum. Gunner'ı seçiyorum. Sonra da bunu seçiyorum. Tamam arkadaşlar, bunlar nasıl merak ediyorum. Evet, nasıl oynuyor? Nasıl? Hmm, wow, güçlü bu. <clears throat> Allah şimdi işim zor. <clears throat> Ama bol şans demeyeceğim. Ne? Ama bu aniden oldu. Hı? Hı? Gunner'ı seçtiğim kötü olmuş. Dur bir yapmaya çalışayım. Hı? Bak yapamadım. Yönlü bir değil. Onun yönlü bir değil. Neyse bunları yiyeyim. Dur. Topu buz yapacağım havadaysa hemen. Yine çoğaldı. Bizi yenecek. Hemen o topu aldığında neredeyse buz yapmayacağım. Hı? Hı? Hı. Olağanüstü bir alma yaptı. Yaptı. Hı? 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 Yaptım. Gray bunu bizim adımızda mı? İşte bu kadar.
Hmm. Tamam. Bak yapmasına hiç bayılmıyorum. Hmm. Arkadaşlar bundan sonra videomu bitirebilirim bilmiyorum. Kesinlikle bundan sonra videomu bitireceğim. Evet, ben böyle şeyi göndereyim. Galibiyet sıfır. Tamam arkadaşlar, artık videomu bitir. Ne şaka yapıyorum. Hiçbir şey açmayacağım. Bunu atacağım. yetmiş iki. Hemen destan hazineyi aç. Dur. Hı. Evet, ar- evet arkadaşlar, videomuzu bitirdik. Hem abone like, abone like, yorum çok istiyorum. Gerçekten çok istiyorum. Hepinizi, hepinizi seviyorum. Bay bay.